Yani ben ayakta durmak zorundayım zaten. Benim kocaman oğlum var gözümün içine bakıyor. Yani ayakta durmak zorundayım. Yani herkes bana destek olsun istiyorum açıkçası.
Uğur Bey de size çok destek oldu. Yanınız, bir kere olsun yanınızdan ayırmadı.
Gerçekten benim çok kötü süreçlerimde yanımda oldu.
Bu dönemde çok kötü yorumlar görüyoruz.
Yani psikolojik
Biz de hiç beğenmiyoruz, sevmiyoruz ama bu da sizi daha çok yoruyor anladığımız kadarıyla.
Yani bu çok üzücü bir şey gerçekten öyle şeylerin olması. Çünkü e, bunu yaşayan bilir, yaşamayan bilemez ve Allah hiç kimsenin başına vermesin bunu. Ne annenin ne babanın. Çok kötü bir şey gerçekten. Tabii ki destek alıyorum.
yani psikolojik destekte şey oluyor.
Ponçik'in hep yanındaydı. Hep. Çok oldu zaten yani gerçekten.
Hem babalık hem de abilik yaptığını duyduk.
Yaptı, yaptı. Evet. İki buçuk yıl boyunca bütün hastalık sürecinde hep yanımdaydı. Şu anda da benimle güzel yaşamayı hak ediyor.